Türkiye'nin en büyük konteyner terminallerinden biri DP World Yarımca. Bugün o konteyner kente demiryolu hattı bağlantısı yapılacak. Halit Yılmaz da o demiryolu bağlantısının hemen orada bulunuyor. Bize detayları aktaracak. Nasıl bir proje bu Halit Yılmaz?
Canan, biz denizin hemen kenarındayız. İzmit Körfezi'nin yanında bulunan Kocaeli'nin Körfez ilçesinde DP World Yarımca terminalindeyiz. Burası 550 milyon dolarlık bir yatırım. Ancak denizden ulaşım sağlanıyordu. Şimdi buraya bugün bir törenle demiryolu bağlanıyor. Şu anda üzerinde bulunduğumuz demiryolu ve ileride ekranlarda görülen demiryolunun ilk katamaranında buraya doğru geliyor ve buradan aldığı yükleri veyahut da buraya getirilen yükleri dünyanın ta öbür uçlarına kadar götürebilecek bir organizasyon. Hemen belirtelim. Demiryolunun buraya bağlanmasıyla birlikte Türkiye'de demiryolu ağının ulaştığı her yere buradan yük gönderilip buradan yük getirilme imkanı mümkün kılınacak. Bunu hemen söyleyelim. Kars, Tiflis, Bakü demiryolu ile Hazar Denizi'ne, oradan da Çin'e bağlanmış olacak. Yani İpek yolu denizle buluşuyor ifadesi tam da burası için kullanılabilecek bir ifade. Türkiye'de rayların ulaştığı her yere hizmet verebilecek bir organizasyon olacak ve inşaatına Ocak ayında başlanmıştı bu demiryolunun ve 6 ay gibi kısa bir sürede demiryolu rayları döşendi ve sonrasında da işte trenlerle birlikte buraya getirilen yükler dünyanın dört bir yanına kadar gidebilecek DP World Yarımca Limanı'ndan. Demiryolu bağlantısıyla birlikte başta Eskişehir, Ankara, Bilecik, Kütahya olmak üzere rayların uzandığı her yere gidebileceğini belirttik ya. Sevkiyatı genellikle demiryolu ile yapılan maden filizi, mermer, makine işletmeleri limana kadar, oradan da hat gemileriyle birlikte dünyanın dört bir yanına ekonomik ve güvenlik bir şekilde ulaştırılabilecek ve şu anda tören yapılıyor. Törene Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Mehmet Cahit Turan'ın yanı sıra Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi yetkilileri ve DP World yetkilileri de hazır bulunuyor törende. İlk tren az sonra yükünü buradaki limana getirecek ve rıhtımdan yükleme yapılıp buradaki ürünler dünyanın dört bir yanına gönderilebilecek. İşte dediğim gibi burası yılda 71 milyon TEU elleşleyen bir istasyon ve 40 ülkede 78 terminal işletiyor. İşte dolayısıyla buradan çıkan yükler dünyanın dört bir yanına gidebilecek ve Türkiye'nin önemli oranda, hatta CEO Chris Adams şu ifadeyi kullanıyor. Diyor ki eğer imkanı varsa biz Türkiye'nin bütün ihracatını yapmaya talibiz. Bu sistemde bunun en iyi altyapısıdır ifadesini kullanıyor. İşte törenle birlikte ilk trenle gelen yükler buradan ta Çin'e kadar gönderilecek. Biz de an be an burayı takip edip aktaracağız diyelim ve sözü sana bırakalım Canan.
Sevgili